Şimdi otomatik aracın içerisindeyim. İlk oturuşta araç tanıtımı ve çalıştırma için kısa bir video çekeceğim. O, geldim araca oturdum. Freni tutmuyorum. Birinci tıkımı yaptıktan sonra start düğmesini ekranı açıyorum. İkinci tıklamayı yaptıktan sonra panele elektrik vermiş oluyorum. Burada araç içi tanıtımını yapıyoruz. Işıkların tamamı yanıyor. Sonra büyük bir kısmı sönüyor. İbreler yerine geldikten sonra sayım yapıyoruz. Ön panelde ne görüyorsan söyle diyebilir. Buradan başlıyorum. Kilometre hız göstergesi, altında yakıt deposu göstergesi. Yakıt depo kapağımız sağ taraftaymış. Ok işaretinden anlıyorum. End bitiş, F full. Buradaki noktacıklar F'ye kadar geliyorsa depomuz dolu demektir. Şu anda full. Ortadaki ekran yol bilgisayarı. Sağdaki devir saati, altındaki hararet göstergesi. İçinde üç tane ikaz ışığı var. Yağ ikaz lambası, akü ikaz lambası, motor arıza ikaz lambası. Buradaki ikaz ışıkları da park freni, el freninin şu anda çekili olduğunu gösteriyor. Emniyet kemerimin de takılı olmadığını gösteren bir ikaz ışığım var. Burada tüm farlarım ve e, sinyallerim var. Kolu aşağıya bastığımda sol sinyali açmış oluyorum. Yukarıya kaldırdığımda sağ sinyalimi vermiş oluyorum. Topuz başını şu ok işaretini izleyeceğiz. Hangisini gösterirse odur aktif olan. Topuz başını bir kere çevirdiğimde bu iki tane göz gibi olan benim park lambalarım. Bir daha çevirdim. Şimdi hep rutinde kullandığım kısa farlarımı açmış oldum. Kısalar açıkken burada yeşil yanıyor. Kolu ileriye ittiğimde uzunlarımı açmış oluyorum. Zaten mavi uyarı veriyor. Tekrar ittiğimde uzunları kapatmış oldum. Sıfıra aldığımda da kısa farlarımı kapattım. Aynı zamanda otomatiğe almış oldum. Hava karardığında araç kendisi yakacak farlarını. Sağda da silecek kolum var. Dikdörtgen olan her zaman arka camı işaret eder. Kelebek kanadı gibi olan da ön camın işareti. Bunu aşağıya bir kere bastığımda ön silecekler bir kere çalışıp kapanıyor. Yukarıya her kaldırdığımda kademeli olarak hızlanarak çalışmaya devam ediyor. En üstte en hızlı ayarı yapmış oluyorum. Kolu kendime doğru çekersem ön camı yıkıyorum. İstediğim kadar su attım, kolu bıraktım. Su bitene kadar çalışıp kapanıyor. Bir kere topuz başını çevirdiğimde arka camı silmeye başlamış oluyorum. Bir daha çevirdiğimde arka camı yıkıyorum. Buradan da takip edebiliriz suyu. Sıfıra getirdim, yine kapatmış oldum. Bu benim akıllı ekranımdı. Radyo, navigasyon, klima ayarlarımı dokunmatik olarak yapıyordum. Bu home tuşuydu, ana sayfayı açıyordu. Sesi açma, kısma radyo için, klimayı aç kapa, ön cam havalandırma, arka cam rezistans ya da ısıtıcı, klimanın gücü ve sıcak soğuk ayarı. Burada dörtlülerim var. Burada araç içi aydınlatmam var. Şurada kapı kilidini görüyorum. Burada cam kilidi. Şurada ayna ayarlarını yaptığım tuş. R sağ ayna için, L sol ayna için joystick gibi yukarı aşağı sağ sol yaparak ayarlayabiliyorum.
Vitesim otomatikti. P park, R geri, N nötr, D düz. Bu da spor modu, sınavda kullanmıyoruz. Burada bir tane el frenim var. Ayağımın altında solda frenim var. Toplamda iki tane frenimiz var bu araç için. Burada korna, burada radyo ayarlarım. Burada da yol bilgisayarının tuşları var. İç tanıtım için bu kadar yeterli.